Asaf koş. Gerçekten Grinch gelmiş anneciğim. Asaf orada bilgisayardan mı yapıyorsun onu? Asaf bilgisayardan buraya göndermiş Grinch'i. Asaf, Asaf, Asya. Asya bir gelsene. İçeriden bir kahkaha sesi geliyor. Duydunuz mu? Duydun mu Asya? Dışarıdan bir kahkaha sesi geliyor. Asya ne kadar tatlısı. Mor çok yakışmış sana. İçeriden bir kahkaha sesi geliyor.
Bakın.
Asaf bakalım mı gidip? Asaf sen gelsene.
Bakın. Kötü.
Merhaba.
Aslan.
Ay Asaf gel hadi gel gidip bakalım, ben korkuyorum. Gidelim mi Asaf? Olur mu Asaf?
Evet.
Asaf ne oldu? Ne oldu? Korktun mu? Neymiş o ses? Asaf o ses neymiş?
Bu sesi.
Asaf. Grinch sesi mi?
Evet.
O kahkaha onun sesi mi Asya? Hii. Asya'cığım sen ne? Asaf koş. Gerçekten Grinch gelmiş anneciğim.
Ödüme taşıyorum.
Asaf orada bilgisayardan mı yapıyorsun onu? Asaf bilgisayardan buraya göndermiş Grinch'i. Asya. O kahkaha onun sesiymiş.
Peki. Bir tane kıyı atacağım.
Asya yanına gitsin, ona da ver yoğurt. Belki severse gider.
Aslında bir tane kıyı atacağım ben.
Tamam anneciğim.
Canı gelecek.
Asya versene yoğurt yiyecek miymiş? Bu tarafta kız duvarın orada, görmüyor musun?
Verdim. Burada.
Evet ona ver de yesin. Yiyecek misin? Al o zaman. Ver Asya'cığım. Sihirli miydi o? Evet aşağı doğru düşüyor zaten galiba, korktu. Etkisi gösteriyor kendini.
Bütün geldiniz.
Yedirdik.
Bu zehirli değil.
Sihirli. Sihirli yedirmişiz Asya.
Bu zehirli değil.
Asaf şimdi senin yanına gelecek. Asaf içeriye geliyor.
Bu da bu da öbürü zehirli değil.
Asaf içeriye geldi. O burada oynuyor şimdi. Sobaya sobaya.
Bu da fokus fokus.
Evet so sobaya sıcak. Ay sobaya değiyor bu, hiç korkmuyor.
Nerede, burada mı?
Evet sizinle oynuyor şu an yanınızda. Ay.
Uğraştıracağım.
Siz bundan korkmuyorsunuz değil mi?
Atacağım. Kış nerede? Kış kış kış. Kaka.
Aa. Bize bir şey getirmiş mi acaba hediye? Hediye getirir.
Hayır, bir yere içemiyor zaten.
Hediyeleri mi çalıyordu bu?
Hayır zaten hayır. Yılbaşı getiriyor.
Ya hayır abi diyor ki bu gelen yılbaşı hediyelerini çalıyor diyor.
Ben de gösterdim burada.
Asaf öyle mi? Öyle mi?
Burada gösterdim.
Ay inanmıyorum. Bunu nasıl göndereceğiz Asaf? Hadi bilgisayardan ayarla çabuk. Çabuk bilgisayardan ayarla. Bilgisayardan ayarla çabuk anneciğim.
Otomatik yok. Hayır yok atacak.
Hadi anneciğim çabuk ol gitsin artık.
Attı.
Attın mı? Ama hala oynuyor Asaf.
Evet.
Hala oynuyor. Asya sen yapsana. Asya lütfen şimdi alıp götürürüz her şeyimizi.
Bir tane koydum. Atınıyor.
Açılıyor mu? Ne zaman bitecek? Asaf. Asaf. Grinch için gönderdin galiba. Şu an görünmüyor.
Gönderdin mi? Geçici mi gönderdin, kalıcı mı gönderdin?
Ee, para için yardım e, gelecek. Çok az.
Niye ki? Ya niye geri?
Çok az saniye kaldı.
Çok az saniye mi kaldı?
Evet, çok saniye yapmaya çalıştım.
Aa, Asya sen ne yiyorsun habire ya?
Çok çok güzel.
<laughs> Asya'cığım. Asya'cığım. Çok mu güzel tadı meyveli yoğurdun?
Çünkü bitmedi hiç.
Bitmedi. Sen de elinle mi yiyorsun anneciğim?
Ama kaşık yok. Size kaşık ver bana.
Ya. E kaşık var, niye kaşıkla yemiyorsun?
Ay, ay şurada kaşık ver bana. Alacaktım zaten.
Abiye baksana bir yapıyor mu ya? Şimdi geri gelecek Asaf, çabuk ol. Gelmek üzere yine.
Aynı düğüm
Düğmeye mi basıyor? Yapamıyor mu?
Bilmiyorum.
Bak bin bin mi diyor? O nasıl oluyor ya?
Arıyor ki.
Asaf olmuyor çünkü bak yine sesi geliyor, kahkaha sesi.
Olmuyor. Bakın bitti bile.
Evet Asya'cığım. Yine kahkaha sesi geliyor. Asaf inanmıyorum sana. Asaf ne yapmışsın? Asya gel bir bak. Asya gel. Grinch'i üçlümüşsün.
Bakın.
Yanlış yapmışsın. Asya bakar mısın?
Sıfıra bak.
Asya bakar mısın Asya?
Sıfır yanlış değil.
Asya hayır.
Bir.
Üçlemişsin oğlum, kopyalamışsın.
Bir, bir.
Oğlum bir kere üç olmuşlar, kopyalamışsın. Ya Asaf baksana şu an yanına geliyorlar. Bak bak. Grinch'i baksana anneciğim, üçlemişsin. Bu nedir annem, kopyalamışsın.
Bir yere yaptık bir yere.
Ne yapacağız şimdi?
Bak bir yere basıyorum bir yere.
Asaf ne yapacağız şimdi Asaf? Nasıl yapacaksın?
Çok yaşıyorsun.
Evet onu yapman lazım, bilgisayardan göndermen lazım anneciğim. Kopyalamışsın sen.
Gönderimi sihir yapayım mı buna?
Onu bilgisayardan gidiyor o. Oradan girmesi lazım.
Dokuz, dokuz. Arkadan dokuz. Çabuk. Green kablosun içine sihir koy. İkisini ben yedim.
Asaf. Hayır Asaf, bilgisayarda çabuk. Bilgisayarda yapman lazım anneciğim. Ama sen nasıl kopyaladın bunu?
Yedirdim. Yedirdim bile.
Yedirdim, bunlar hala oyun oynuyorlar. Şıkır şıkır.
O zaman kalem yediririz en
Bunlar bir olacak.
İnşallah anneciğim.
son. En son kalem yedirmek.
Olmadılar hala Asaf. Asaf çabuk bilgisayardan hızlı hızlı yapman lazım.
Aa yeşil
Hızlı hızlı.
Ay yeni moda girdim.
yedirebiliriz bak.
Yeni moda gir çabuk.
E oyuna ne girdim?
Asaf çabuk anneciğim ya.
Bak yeşil esiyor.
Sen gidiyorlar gibi, evet Asaf, evet. Evet Asaf.
Ne ne? Hepsi
Hadi anneciğim.
İnternetten de bak.
Hadi anneciğim.
Basit. Hepsi. Ay hadi hadi.
Asaf gid Asaf gidiyorlar sanırım. Bir tanesi gitti. İki tane kaldı şu an anneciğim. Şu an iki tane kaldı. Evet gittiler. Asya ne yaptı Asaf? Bastı deme yine. Grinch geldi çünkü.
Dağıtıyor
Dörtlü yok. Tek kendisi geldi.
Dört yapacağım.
Sesi geliyor yine. Kahkaha sesi geliyor içeri.
Dört yapacağım. Bir sürü yaptım.
Asya'cığım ya. Asya'cığım niye yapıyorsun?
Bir sürü yaptım.
Sesi geliyor içeriden, kahkaha sesi. Duyuyor musunuz yine?
Hayır.
Duyuyorsun değil mi anne?
Ben duymuyorum.
Sen duymuyor musun? Asaf sen duyuyor musun? Sesini kıs anneciğim onların ya.
Bunu da yiyin. Baksana ben bunların içinden konuşabiliyorum.
Ha? Ya.
Ben içinde ay bunları yiyebiliyorum.
Yürütebiliyor musun? Hadi bakalım.
Bakın gene.
Asya'cığım. Asya meyveli yoğurt yeme derdinde. Grinch geldi. Şimdi meyveli yoğurdunu alıp giderse görürsün sen. Ya. Şimdi o meyveli yoğurdunu alıp gider.
Peki. Meyve yoğurtu var.
Ay. <laughs>
Bak bak meyve yoğurtu yiyin.
Meyveli.
Arkada arkada.
Ay. Asya'cığım ben nerede? Sakladı mı? Bence buraya geçti onun kahkahası çok yakın şu an. Şu an Asya.
Burada.
Asya. Evet bak sen bastın ya, Grinch'in kendisi gelmiş. Artık gönderelim bunu ya.
Peki.
Yatacağız artık, akşam oldu. Çantan, sizin çantanızı almaya gidiyor. Görüyor musun?
Peki.
Çantanızı almaya gidiyor. Asaf çantanızı almaya gidiyor anneciğim. Bak şu an senin çantanı alıyor.
Koymakta bunlar kalkan.
Hayır kalkan değil işte, çantanın orada, görmüyor musun Asya'cığım?
Görüyorum.
Evet çantanızı almaya gidiyor şu an.
Donut. Donut.
Aa, kaçtı Asaf da, nasıl kaçtı, korktu.
Tamam.
Asaf hemen hemen oradan bir işlem yapıyorsun anneciğim. Hemen o da gitsin.
Tamam öyle bir oyunda oyunu.
Hemen yapıyor musun? Bilgisayardan hemen yap anneciğim, hemen gitsin. Yapıyor musun anneciğim? Hızlıca bilgisayardan ayarla. Asya hala meyveli yoğurt. <laughs> Asaf gidiyor sanırım.
Bakın.
Bir tuşa daha bas. Evet Asya'cığım. Evet Asaf şu an Asaf kaçtı. Asaf sana teşekkür ediyoruz. Asaf'a bir alkış. Asaf bugün görüntü gönderdi. Bilgisayardan hızlı işlemler yaptı değil mi Asaf?
Hayır. Oyun, e, oyun Esem'in gücümü aldım.
Oo, hem telefondan yapmış hem de şeyden yapmış. Yoksa Grinch sizin çantanızı götürmek üzereydi az kalsın.
Git git git.
Asya'cığım niye? Asya'cığım hala niye gülüyorsun sen?
Gelmeye başlıyor ya bir tane.
Hayır gelmiyorlar artık.
Ya gel ben bak görmüyorum.
Artık kovduk. Hayır hayır hayır, ben bütün her yeri kapattım. Kilitledim.
Oh mis gibi yaptım be.
Asya'cığım sen çantalarını sakla, tamam mı?
Ben yayına bak. E, gelmek üzere kapıya gitti.
Tamam mı? Hayır gelmiyor. Asya'cığım hemen arkadaşlar abone olmayı ve tintine basmayı unutmuyoruz.
Abla ben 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 ben
Beğeniyoruz. Evet arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkada, e, arkada var.
Görüşmek üzere. Hayır gelmedi, ben her yeri kilitledim.